Tamam, her şey okey. Hop, babanın beklemediği anda. Kanlı matchup beyler, bilmeyen varsa eğer. Bu matchup ağır. Ağır yone counter. Yani counterlıyor biz yone ağır bir şekilde. Hop. Oy. Ağır counter yiyoruz beyler bu matchup'ta. Tabii siz böyle trade'e girmeyin. Bu ne oğlum? Peksimet içiyoruz. Kek yiyoruz. Nüsübet içiyoruz. Aha ölürdüm. Vallahi tutsa var ya ölmüştüm şu anda. Nice try. Nice try dude. Hayatını seni. Tamam. Ölebiliriz. Dalayım mı lan? Be. Be Cemil abi. Cemil abi adamın ignite'ı var. Ay! Ya oradan oğlum o kadar shit de çıkarmazsın ya. O ne 800 kalkan çıkardı kafalı ya. Ayıptır be Bilemin. Aha! Aha! <laughs> Okay. <laughs> Thank you, thank you bro so much, thank you. Yüz güldüren cinsten. <laughs> Ay nasıl ferahladım. Ay nasıl ferahladım. Tamam geldin de hadi kardeşim gel de bir yüzünü görelim bakalım. Geldin mi harbiden yoksa boşa mı geldin? Aa! Hadi oğlum adam öldü lan. Oğlum adam öldü lan. <laughs> Hop. Ben öldüm. <laughs> İnanılmaz. Gel de senin belanı bak sen izle. Gel. Yone yüz güzel cinsten. Oğlum biraz farm almamız lazım ama. Aha. Aha ay o nasıl bir rezalet combo ya. Keno ya. Ben bu kadar berbat bir Sylas yemin hayatımda ne gördüm duyduydum beyler, haberiniz olsun. Ama iyiyiz. All good, all good. Biraz farm okey. Bir de ses. Oğlum. Dikkat, adam altı olmuş. Nerede baksın? Ben buna Q'yu koydum mu? Vallahi sağlam koyarım ha. Of. Tamam lane'i almışız biz kral. Al bakayım şunu içine. Of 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 of. Bitti lane bitti. Bitti lane bitti Rıza baba. Neler oluyor lan oğlum, ne yapıyorsun? Aha helal lan sana. Lane bitti Rıza baba. Aha. Ay bunun da bariyerine. Gelir mi?
Var mı yok mu derken arasında gezerken şundan ver 160 şimdi. Teksimetimizi bastık. Arkadan at 4 nala kalkabilir. At 4 nala kalkmadan topla oğlum 160'ları Keno. Topla 160'ları. Hop baba kaçar. Güzel. Dayladık mı? Yok gelmez. Bir Q'ya daha da oturtursam daylarım ben bunu. Ne oluyor lan? Oynayışa bak. Oynayışa bak. Oynayışa bak. Bak hele oynuyor ulan. Man. Rahat dur. Rahat dur, tokatı vururum ağzına. Abi abone oldum çıkamıyorum. O ne demek lan? Daha yeni abone oldum. Oy, şamarı bastık şamarı. Şamar basıldı şamar. Gel. Heykel burada, onu da daylarız. Tamam mı oluşum? Ata gelir gelmez dive. Atı seni. Sit. Sit. Kelşu'nun da Sylas'ı başka bir seviye kardeşim demiş. Eyvallah kardeşim, eksik olma. Eksik olma kral. Hop teleportumuz da var. Ananı. Hayır. Alamadık. Gayet klas bir trade. Ulan 160'ı alamadık. Babali. Ha ulti var değil mi senin? Tamam. Ulti var ulti. Aha ölmedi lan. Ulti var. <laughs> Tamam güzel güzel. Teleportun vermiş olduğu özgüven. Senin belanı ben şimdi bak şimdi ben sana ne yapıyorum. İzle burayı. İzle burayı bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Kafası. Kal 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 orada bak. Dört. Kafası seni. Güzel bu sefer güzel hesapladık. Güzel güzel. Bu build can yakar surat ekşitir. Lime tadı verir lime.
Nasıl yani? Nasıl olabiliyor abi böyle bir şey? Aa belanızı s**eyim sizin. Tanrım! Bizi bana da kill kalsın birazcık. Ya abi. Var mı? <laughs> Refleks beyler bunlar. Bak refleksler beyinden önce geliyor bizim, anladın mı? Ondan dolayı. Bizim refleksler beyinden önce hareket ettiği için yani bazı şeyleri durduramıyorum. Aha! Ondan. Bırak lan beni. Aha! Aha! Lan vur lan! Lan aha! Kes kes onu da kes. Lan ya, senin oyuncağın oyuncusu. Hadi kardeşim niye yanımda dolaşıp duruyorsun ya? Var mı? <laughs> Gibi yanımda dolaşıp duruşuyor ya. Bir tane kurayım lan. Bir tane lan. Bir tane osursam ölecek herif ya. Gece gece asap bozuldu. Ne oluyor lan orada? Öldü lan adam. Dayıcığım. Güzel. Aha! Ne koydum belli değil. Oğlum. Var mı? Oh. Kanka kill salla. Kill salla kardeşim. Aha. Lan KS'de bekliyor. Herif bizden çok vuruyor ya Rıza dayı. Ne oluyor orada? Lan ne yapıyor? Aha. Ya öyle bir şey var yerinde ya. Ulti atıyoruz, fear yiyoruz. Ulti yiyorum. Ulti attığım yerde böyle kalıyor ama. Bak normalde buradan buraya gitmem lazım. Ben burada atıyorum. Burada bak benim adam beni. Fear'im. Bak aynı bu şekildeyse gel beni. 2 metre gidemiyor oğlum karakter.
Oğlum bu damage ya. Oğlum bu ne lan? Rıza Baba. Rıza Baba adamın biri demişti oyun başında. Yone late game'de dikiyor abi dikkat et diye. Vay dalga geçmiştik çocukla. Bas W ya. Aha aha aha, ondan ondan. Yardım et çocuğa. Bu Rayda'yı biraz lime tadı verdi. <laughs> Gel gel var gel. Gel var gel. Lan aa, vuramadım. Ha aferin. Gel var gel. Tamam. Ölme lan. Kaydı oğlum. Kaydı oğlum onu. Bas bir yere. Yok. Kurtarmaz. Daha ötesini kurtarmaz. Aha, aha, aha. Ya şimdi oynayacağınız oyunu kardeşim sizin ya. Ölmem umarım ha. Aha, baron da alırız, inip de açarız. Akabinde. Oyunu mu bitirdik yoksa? Yoksa oyunu mu bitirdik yoksa? Donya var mı lan? Ha o da olur, o da olur. Ha. Kayısa. <laughs> O da olur, o da olur, o da olur. Vur aga. Vur kulakçıklar zıplasın aga. Bu da niye bana vuruyor ya? Derken here comes the money. Money, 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 money. Bunu. Oğlum oyunu... Hadi lan. Oğlum beni bırakıp nereye kaçıyorsunuz ya? Drake kaçıncı? Oo, dördüncü Drake'imiz. Nasıl yani seriye bağladı? <laughs> Tanrım! <laughs> Hoca Nazlı! The Dodge Maker Keno. Ne vurun lan? Okey. Kaç sikerler belanı. Güzel dördüncü Drake. Oyun ne durumda? Tamam.
Lan! Zonya'ya basamadım. Puh, adamın ultiyi alamadık. Flash da vardı. Ünlem Yemeksepeti arkadaşlar. Karnım acıktı. Dürüm mü söyleyeceksin? Ver ünlem yemek sepetini. Sinan derhal şu an birinin kopyalaması lazım şu an linki. Linkin şu an kopyalanması lazım chat'e. Linkin şu an kopyalanıyor olması lazım. Evet, bekliyoruz. Bravo Katicim. Selamun aleyküm kardeş. <laughs> Devam. Bak. Aa! Aa! Bitir oyunu, bitir oyunu. Kardeşim oyunu. Aa! Tanrım. Ulan bu kadar oyuna bakar mısın ya? Al balonu, al balonu al. Oğlum Fiora nasıl ölmedi oradan? Böyle oyun dünya üzerinde görülmedi. Bak böyle oyun dünya üzerinde görülmedi. Benim bir yılda bak, bir yılda. Bir yılda ayrı can sıkan cinsten. Geliyorum. Bunun 7'si kim lan bunların? Ona da ultim atayım Keno ya. Rahat dur belanı şimdi senin. Oğlum ne oluyor orada ya? Zonya yok. Aha, oyun bitecek. Oğlum oyunu bitir oğlum. Oğlum oyunu bitir oğlum oğlum. Oğlum flash at. Duvardan flash atsana işte nane. Oğlum oyunu bitir oğlum. Hoca Rafi derken like'lar atıldı, kanala abone olun derken. Derken kanala abone olundu.